Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynuyorum arkadaşlar. Brain Test bir zeka oyunu ve ben üç yüz kırk tane üç yüz kırk tane adını unuttum. Ha, ampuldü. üç yüz kırk tane ampulüm var. Ondan dolayı video izlemek zorunda değilim. Neyse başlayalım işte. Zekanı test etmeye hazır mısın? Başla dedim arkadaşlar. Brain test. Pencereyi taşla kır. Oh. Taşla nasıl kırayım? Atsam. Kırıl. Şöyle çeksem. Bu çok e, garip bir duygu. Hadi. Kırılmıyor. Yok. Ya. Ben ipucu almak istiyorum. Sorudaki taşı kullanmayı denesem. Taş. Hadi. E hala olmuyor. Taşla kır. Allah Allah. Hadi sene ya. Üf, kırılmıyor bu. Ne yapacağım ya? Neyse ben onu geçtim. Şimdi komşular gecenin ortasında çılgın bir parti veriyor. Durdur şunu. Hmm. dokuz dokuz dokuza bastım. Ne oldu ya? Artık partiyi rüyanızda devam edersiniz. <laughs> Sonraki diyelim. Reklam girdi, bir dakika. Evet, reklamı atladım. Bu nasıl doğru olabilir? Hmm. Soru ünlem. yüz elli dört hiçbir sayı alamıyor muyuz? Almamız lazım. Şöyle yapsam. Allah Allah. Hmm, ne yapayım? Çevirsem. Sallasam peki? Olur mu böyle? Yok. Ne oluyor ya? Çok zor bu. İpucu. Bir, bir arkasında bir şeyler gizliyor.
Aa. Ya. <laughs> Çok şey bir soru. Ne demişler? Yalnızlık Allah'a mahsus. Mavi kazanmak zorunda. Başla desek kim kazanacak? Oh, maalesef. Maviyi şöyle getirsem yok. Nasıl? Aa. <laughs> Çok garip. Oyunu kazanmıyorsanız kuralları değiştirmeyi deneyin. Hepsini kurtar. Oy, nasıl kurtarayım? Aa. Ha, güzelmiş. Ne kahramanca bir an. Sürpriz ödülümü seçmeyeceğim. Hayır. Saati düzeltebilir misin? Sı. Ne yapacağım ki? Şöyle getirsem. Ha, düzeltirim dedim. Dijital bir saate geçsem iyi olacak. Murat'ın neşesi yerine getirebilir misin? Murat şu çocuk. Gülümsetsem illa. Bak araba var, araba oynamaz mısın? Size hilesini açıklayayım mı arkadaşlar? Bunun hilesi, bakın bir şeyin üstüne şöyle geliyorsa, üstünde şey çıkıyorsa, yazısı bir şey çıkıyorsa onu yapabilirsiniz demektir. Kesin anlamadınız ama neyse. Şöyle yapsam. Yok. Ayağına... O ne ya? Hadi düzel artık. Allah Allah. Çok garip. Ayağının altından gıdıklamaya dayanamıyor. Ha. Ha ha ha. Gıdık gıdık gıdık. Ha ha. Sürteyim mi seni? Bu taktik her zaman işe yarar. Sonraki diyorum. Diyorum. At bir unicorn olmak istiyor. Ne? E hadi. Vay, he. Yıldızı kaydırdım oradan. Bu sihirbaz bir şarlatan. Sonraki diyelim. Lütfen kapının kilidini aç. Dışarıda mahsur kaldım diyor. Oldu mu böyle? Şöyle peki. Hmm. Nasıl olabilir?
Evet. <laughs> Hiç şuna gerek yokmuş. Umarım kilidi açmaya çalışırken çok zaman kaydet kaybetmedim. Yok, kaybetmedim. Yine sürpriz ödülünü seç çıktı. Eğer buna dokunursan video izletmek zorunda kalıyor. Nasıl kazandıracağım? Aa, dur. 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 Ne yapacağım ya? Ah. Olmuyor. Kaplumbağa kabuğunun altında bir şeyler saklıyor. Bir şey saklıyor. Ha, geçerim böyle işte. Fişek gibi kaplumbağa. Sonraki seviyeye bakalım bakalım. Ne var? Zarların altındaki sayı nedir? on beş. Çok kolaydı. Ya zar çok büyük ya da kağıt çok küçük. Nur topu gibi bir kızım oldu. İsmini seçmeme yardım eder misin? Nur topu. Nur, Nur seçsem. Nur. Nur. Yok. Ne yapayım? Bu olsun. Bunu seçiyorum. Olmuyor ki bu. Aynur. Evet, Aynur. <laughs> Harika, bayıldım. İsim konusunda benden benden iyi olduğun kesin. Tabii ki de. Yine kim ağlattı bu bebeği? Bu sefer ne oldu sence? Diyor. Piş, piş. Ne oldu ya? Gıdı gıdı. Yok, gıdıklanmıyor bu. Git git. Haha. Nasıl ama? Iy diyor. Ben çok seviyorum arkadaşlar bu oyunu. Bana üç tane elma topla lütfen. Tamam. Hadi sallasam ağacı. Bir. Aa, toplayamadım. İki etti, olmadı. Hop. Bu arada telefonu sallıyorum arkadaşlar. Sonra da bir, yan, bir yandan da sepet tutuyorum. Ve ilerletiyorum elimle. Hop. Üç tane elma topladım işte. Bunu da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Brain testi açıklamada zaten ismini veririm. Yemeden önce yıkamayı unutmayın. Güzel. Lütfen altıncı kata git. beş, altı. Ne? Nasıl ya? Nasıl gideyim? Allah Allah.
Ne yapacağım? Bir anda yediye geçti. yedi beş. Altıncı sayı yok. Bakalım hemen. Belki ulaşabileceği bir baş aşağı altı vardır. dokuz diyor. Evet, telefonu tersine çevirelim. Ve e olmadı. Pardon arkadaşlar. Saatim çalmış da. E tersine çevirdim, olmadı. Allah Allah. E yaptım olmuyor ki. Geçeceğim arkadaşlar ben bu seviyeyi. Geç dedim, geçtim. Resimdeki tüm, tüm hayvanları bulun. Orada yılan vardı arkadaşlar. E daha nerede? Tüm hayvanlar. Hepsini bulmadım mı? Arkadaşlar görüyorsanız şurada var deyin. Ya yorumlarda yazın. Yarasının altında mı? Nerede? Kedinin altında yok. Yılanı da buldum. İpucu alayım. Atlar yılanlardan korkar. Aha, aha. Buldum. Pardon da o fare ne zamandır orada? Sonraki diyelim hemen. Tekirin balıklarını almasına yardım et lütfen. Tamam. Hayır. Şöyle tutsam, tekiri götürsem. Tekir kedi bu arada. Bunu da dokunarak gözünü değiştirebiliyoruz. Ya. Şöyle getireyim. Evet. Çok güzeldi. Bu tekir çok uyanık. Sonraki diyeyim. Antalya'ya gitmek istiyoruz. Antalya. Başla. Ankara'ya git. Neden gidiyorsun? An- Ankara'ya gidiyor bu. Şu Ankara'yı değiştirmemiz lazım da nasıl? Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Hemen bir kapının koluna dikkat et. Ne yapayım ki ben?
Ha, kapının kolu da yukarıda gitti. Hmm, şöyle mi? Ne yapacağım? Ankara. Antalya. Antalya'ya git hadi. Gitsene. Geçtim ben bu bölümü. Zavallı karga cevizi yiyemiyor. Neden ki? Al ye. Şimdi ye. Yesene. Hadi. Git. Git ye. Git. Git. Hadi. Allah Allah. Şimdi neden yemiyorsun? Gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bölümü tekrar oynattım bu arada. Haberiniz olsun. Ee, ne yapsam? Az önce şunu düşürmüştüm. Bir şey yapmıştım ben. Ne yapmıştım düşmüştü? Nerede ya bu? Hadi. Olmuyor ki. Heh, düştü. Ee, düşürdüm evet. Kırıl. Heh. Güzel. Şimdi şunu da kargaya verelim. Ye. Nasıl? Belde sen de git biraz ceviz ye. Zihnin açılsın diyor. <laughs> Sonraki. Hadi gel beraber beraber bir kardan adam yapalım. Tamam. Şu toplar ne işe yarıyor? Şu burun. Şu göz. Gözü alamıyorum. Hı. Göz olsun bu. Şuraya takıl. Şuraya mı takılıyor? Şunu da şöyle takayım. Ya. Hı. Ee. Bu son bölüm bu arada arkadaşlar. Sonra bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Oldu işte. Ne? Ben bulamadım. Şöyle mi takacağım? Ya, ne? Ha, bir tane daha top oluşturacağım. Ama nasıl? Şunlardan oluşturacağım kesin de. Aa, burada varmış.
Şuradan. Evet, yaptım. Kardan adam yapmayı kim sevmez ki? Galak galaktik de dengeyi bozsa bile. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. Daha fazla böyle brain test videolarının gelmesini istiyorsanız bana like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.